Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet arkadaşlar, Erzurum İlitam 8. ünitenin metinde geçen kelimelerini tahlil edeceğiz bugün. Bu kelimeler aynı zamanda YDS sınavında, aynı zamanda ihtisas sınavında, Diyanet'in ihtisas sınavında çokça karşımıza çıkan kelimeler. O yüzden beraberce bir tekrar yapacağız. Evet. Tega'u kelimesi demiş. Vaga'a mazisi, yaga'u muzarisi, mastarı vuku'an veya vak'an olarak geliyor. Tega'u, yaga'u'nun müennesi. Y, T'ye dönüşmüş. Tega'u olmuş. Fi harfi cerriyle kullanılıyor. Ve bulunur, yer alır, vaki olur anlamlarına geliyor. Türkçe'de de vaki olmak diyoruz. Vagi diye ismi failini kullanıyoruz. Buradan bize bir çağrışım yapabilir. Hezbatün çoğulu, yani hezbatün tekil, bunun cemisi, çoğulu, hezbün, hizabün veya hizabün olarak geliyor arkadaşlar. Tepe, plato, yükselti anlamında. Evet. Tertefi'u, irtefe'a mazisi, yertefi'u muzarisi, irtifa mastarı. Tertefi'u, yertefi'unun müennesi. Y, T olmuş, tertefi'u olmuş. İrtifa Türkçe'de kullanıyoruz. Uçak irtifa kaybetti diyoruz. İrtifa yükseklik anlamında irtifa. Evet, tertefi'u da yükseliyor, artıyor anlamında onun gelecek zaman kalıbı, fiili muzari kalıbı olmuş oluyor. Rafe'dan zaten mazi, yani sülasisi rafe'a idi. Hemze geldi, T geldi, irtefe'a oldu. İftial babından aktardık. Raf'tan aklımıza gelebilir. Raf, yükselti diyoruz. İrtefe'a, bu da onun başka bir versiyonu, yükselmek anlamına buradan bir çağrışım yapabilir bizde. Satıh deriz, yüzey anlamında, çoğulu sutuhtur. Satıh, yüzey, seviye anlamında. Ekberu, mazisi kebura, yekburu, kebir sıfatı müşebbehesi. Ona fazla girmek istemiyorum. Burada ekbere bakalım. Ekber ismü tefdil. Evet, daha büyük, en büyük anlamlarını, daha ve en anlamı ifade eden kalıba ne diyoruz? İsmü tefdil diyoruz. Kebura iken başına hemze geldi ve harekelenmesini de bu şekilde ef'alu kalıbında yaptık. Ekberu oldu. Allahu Ekber diyoruz değil mi? Allah en büyüktür. Her şeyden büyüktür anlamında buradan çağrışım yapabilir. Ahyaı Müfredi hayyündür, ahya cemidir, müfredi hayyündür, bölge, mahalle anlamında. Hay normalde arkadaşlar biliyoruz ki yani Esma-ül Hüsna'dan da biliyoruz. Diri anlamında, canlı anlamında. Evet, mahalle de canlılık olan, aktivite olan, aktiflik olan yerdir değil mi arkadaşlar? O yüzden buraya hay, ahya denmiştir mahalleye. Buradan böyle bir çağrışım yapabilir. Evet, diriliğin olduğu yer, canlılık alametlerinin olduğu yer diye böyle bir kodlama yapabiliriz. Hay, ahya, bölge, mahalle anlamında. Ravafit, müfredi rafidünmüş. Fiil mazisi rafede. Su veya akarsu kolları anlamındaymış. Rafede, rafidün, çoğulu da ravafidü. Yani ravafidü çoğul, müfredi tekili rafit, mazisi de rafede. Tekadu, tegada'nın mastarıymış. Mastarı tekada'a, tekada'nın mastarıdır. Gada'a, gadi'a, kesmek anlamında. Kıta diyoruz mesela, kesiş yani kesişen, ayrılan yer, kara parçasına mesela ne diyoruz? Kıta diyoruz. Buradan aklımıza gelebilir. Tekada'a, bunun mastarı tekadu'un, kesişim, kavşak anlamında. Yine kesişim, kesme kökünden türeyen bir mastar. Evet, buradan çağrışım yapabilir. Hattut tul, çoğulu hututut tul, boylam, meridyen anlamında. Tul uzunluk, hat çizgi anlamında, beraberce boylam, meridyen anlamında kullanılmış. Hattül art, çoğulu hutut. Hattın çoğulu hutut. Art yine art. Hattul art, çoğulu hututul art. Enlem anlamında bu da. Evet. Art yer demek. Evet, yerin çizgisi yani enlem. Evet, eninden doğru. Evet. Devam edelim. Olan çizgi anlamında diye böyle bir kodlama yapabiliriz. Basit bir kodlama. Eşşerkıyyü, eşşerku kelimesinin ismün nesep, ismün nisbesidir. İsmi mensubudur. İsmi mensup ne demek? Sonuna şeddeli bir y getirerek arkadaşlar isme aitlik anlamı katarız. Eşşerku doğu demektir. Eşşerkıyyü doğuya ait olan demektir. İsmün nesep, ismün nisbe. Kelimenin sonuna şeddeli y getirilerek aidiyet anlamı kazandırılan isme ismün nesep denilir. Eşşerku doğu demektir. Eşşerkıyyü doğuya ait, doğuya mensup demektir. Şarkı, garbi deriz mesela, batıya mensup gibi. Veya eşşemaliyyü, şemal kelimesinin sonuna şeddeliye getirilmiş. Şemal kuzey demek, eşşemaliyyü kuzeye ait demek. Kuzeye mensup olan. Evet, şemali, şemali ülkeler mesela diyebiliriz. Şarkı ülkeler veya şarkı işte memleketler nelerdir diyebiliriz. Orada olan.
Evet, intekale. Evet, intekale mazisi, yentakilü muzarisi, intikalen mastarıdır. İftial babındandır. Kökü nekaledir. Nekale nakletmek, bir yerden bir yere taşımak, geçmek, geçirmek. Başına hemze gelmiş. Birinci harften sonra T gelmiş. İntegale olmuş. İftial babına bu şekilde aktarılmış. İla harfi cerri ile kullanılıyor arkadaşlar. Ve kullanıldığı zaman da bu anlamlara geliyor. İsteade yesteidü. İstiaden mazi, muzari ve mastar olarak gelmiş istifal babından. Kökü ade idi. Sülasisi 3 harfli olan şekli ade. Başına iste gelmiş. İstifal babına nakledilirken hemze, sin ve t gelmiş. İsteade olmuş. Geri almak anlamında. Avdet etmek diyoruz mesela. Avdet etmek, dönmek. Adenin mastarı avdet etmek. Buradan isteade geri almak, dönmek, geri almak anlamında. Ve gaat fi yedi. Nın elinde kaldı anlamında. Vegaat yet el demek zaten. Vegaat vaki olmak. Beraber kullanıldığı zaman da nokta noktanın elinde kalmak anlamında. Vega'a mazi, yaga'u muzari, vuguanda mastarı gelmiş. Zehafe, yezhafü, zahfen üzerine yürüdü anlamında ala harfi cerri ile kullanıldığı zaman evet mazi, muzari mastarını bu şekilde göstermiş arkadaşlar. Z, H, F ve H ve F ile buna dikkat edelim. Evet, üzerine yürümek anlamında. Evet, haribet Türkçe'de geçmiş harap olmak, yıkılmak. Haribe, yahrabü. Dördüncü babtan yani ikinci harf mazide, esreli, muzaride üstünlü. Bu dördüncü bab demek oluyor. Haribe, yahrabü, haraben. Haribet de haribenin sonuna t getirilerek müennes yapılmış bir fiili mazi. Haribe müzekker, haribet müennes. İttahaze, yettahizü, ittihazen. İttahaze de fiili mazi, muzari, mastar olarak gelmiş. İftial babından sülasisi kökü ehaze idi. Ehaze. İftial babına nakledildiği zaman ehazenin hemzesi e'si t oldu ve şeddelendi. İttahaze oldu arkadaşlar. Bu da bir önemli bir kural. Bu şekilde edinmek anlamında ittihaz etmek. Kur'an-ı Kerim'de de Estaizu ne diyor? İttehazallahu İbrahim'e halile. Allah İbrahim Aleyhisselam'ı dost edindi, dost seçti, dost edindi diyoruz. Orada da ittihaze'yi görüyoruz.
Evet, makarrun mazisi garra, muzarisi yagirru, mastarı gararan olarak geliyor. Başına bir mim gelmiş, megarrun olmuş. Garra iken megarrun olmuş. Üstünlü bir mim gelmiş, megarrun olmuş. Buna ismi mekan diyoruz. Mekanın ismi. Yani karargah, merkez anlamında kullanılıyor. Karar kılınan yer. Bakın mastarı karar. Magarrun, kararın ismi mekanı, yani karar kılınan yer anlamında. Asimetün çoğulu asimatün, sonuna elif ve t ilave edilince çoğul olmuş. Cemi müennes salim olmuş, asimatün olmuş. Başkent anlamında. İhtelle, yahtellü, ihtilal. Bu da çok kullanılan bir kelime. Modern Arapçada, YDS'de çokça karşımıza çıkıyor. Ele geçirmek, işgal etmek anlamında. Kökü halle, iftial babına geçmiş. İhtelle olmuş arkadaşlar. Şehide mazi, yeşhedü muzari, şehadeten mastar, şehidet, şehidenin müennesi. Sonuna cezimli T gelmiş, şehidet olmuş. Gördü, tanık oldu anlamında. Evet, şehide bir erkek tanık oldu. Şehidet bir kadın tanık oldu. Sevratün, bu da çok karşımıza çıkıyor Arapça sınavlarında. Çoğulu sevratün olarak geliyor. Ayaklanma, isyan, devrim anlamlarında. Fiiline baktığımız zaman da sara mazi, yesuru muzari, sevratün mastar olarak geliyor. İ'tiraf, i'terafe mazi, ya'terifu muzari, i'tiraf mastar. Tanıma, kabul etme, itiraf etme anlamlarında. Arefe zaten bilmek, Arife günü diyoruz. Evet, buradan Arefe gününden, Arife gününden çağrışım yapabilir. İtiraf etmek de kabul etmek, tanımak, bilmek, itiraf etmek anlamlarında. Sültatün, bu da çok önemli bir kelime. Saltanattan aklımıza gelebilir. Güç, kuvvet, otorite, sulta. Çoğulu sultatün olarak geliyor. Seluta, yaslütü diye 5. baptan imiş. Mastarı da selatatün olarak geliyor. El inkişariyetü, yeniçerilik. E'vamün müfredi amün, ame kelimesinden yıllar anlamında. Teharrabet, teharrabe, yeteharrabu, teharruben, tefeul babından. Yine harap olmaktan geliyor. Bakınız şu harapla aynı kökten. Haribe, haribe tefeul babına geçmiş. Yani başına T gelmiş, ikinci harf şeddelenmiş. Teharrabe olmuş. Teharrabe, sonuna T getiriyoruz cezimli de. Teharrabet. Yerle bir oldu, yıkıldı. Teharrabenin müennesi teharrabet. Burası da muzari ve mastarı. İhtara mazi, yahtaru muzari, ihtiyar mastar. İftial babından kökü hara idi. İftial babına geçti. İhtara oldu. Başına hemze, ikinci harften sonra T geldi. Birinci harften sonra T geldi. İhtara oldu. Seçti anlamında. Muhtar diyoruz mesela. Seçilen kişi, köy muhtarı, seçilen kişi anlamında bunun İsmi mef'ulü arkadaşlar. Buradan muhtardan aklımıza gelebilir. Seçilen kişi. İhtara da seçti anlamında. Mü'temer, İ'temera'dan ismül mekan. İ'temera, ye'temuru, i'timar. İsmi mekanı mü'temer. Çoğulu mü'temeratun olarak geliyor. Kongre, sempozyum, toplantı anlamında. Agade yagdu akt, akt etmek değil mi? Bağlamak, nikah akdi diyoruz. Sözleşme, anlaşma, evet, düzenledi, icra etti anlamlarında akt. Evet. El mahattatü, istasyonlar, müfredi el mahattatü, hatta, yahuttu, hattun, ismi mastar mimi veya ismi mekanı mahattat, durulan yer, yani durak, toplanma yeri, toplanılan yer anlamında mahattat kullanılıyor. Sür raca-i salih, ümit burnu anlamında kullanılıyormuş arkadaşlar. Mevgiye, Türkçe'de de kullanıyoruz. Mevagi, veka'dan ismi mekan, konum, yer, vuku, bulunan yer, vaki olunan yer anlamında ismi mekan, mevgiye. Evet, mevki diyoruz biz de. Biraz değiştirerek kullanıyoruz. El istratejiyü, strateji, gaidetün çoğulu el gavaidu, gaideden ismi fail, gaide fiil mazisi, gaidetün onun ismi faili, çoğulu da gavaid olarak geliyor. Kavaid kurallar diyoruz. Evet, üs, merkez, kural, temel, esas, ilke, kaide anlamlarında kaide. Evet, surun çoğulu esvarun, sur, duvar, çit anlamında kullanıyoruz sur. Yahteruk, ihteraga mazi, yahterugu muzari, ihtirak mastar. Evet, baştan başa geçer, içinden geçer, yarıp geçer anlamında ihtirak. El amudül fikriyyü. Evet, normalde arkadaşlar amud direk demek, kazık, direk anlamında ama el amudül fikriyyü olduğu zaman bel kemiği, omurga. Yani insanı ayakta tutan şey gibi düşünebiliriz yani. Böyle bir çağrışımda yapabilir. Bel kemiği insanı ayakta tuttuğu için, yani insanın direği gibi olduğu için böyle el amudül fikriyyü denmiştir gibi basit bir çağrışım kendimize göre yapabiliriz kodlama. Çoğulu e'abidetün veya umudun olarak geliyor. Amüd kelimesinin çoğulu. Muazzam ismi mef'ul azame, yani sülasisi azume idi. İf'al babına aktardık. Başına hemze getirdik. Azama oldu. Bunun ismi mef'ulü de muazzamındır. Azama yu'zimu izamen. Mu'zimun ismi mef'ulü de muazzamundur.
Evet arkadaşlar, el havanit, müfredi el hanüt, dükkanlar anlamında kullanılmış. Mehazin, sülasisi, mazisi, geçmiş zamanı hazine idi. Hazine sakladı, biriktirdi, depo etti, depo etmek, stok yapmak anlamlarında. Mahzen de bunun ismi mekanı. Hazine başına üstünlüğümü getirdik. İsmi mekan, mekanın ismi yapmak için mahzen oldu. Yani saklanılan yer. Nedir o? Mağaza, depo. Evet, mahzen kullanıyoruz zaten mahzen. Çoğulu da mehazin olarak geliyor. Mehazin çoğul, tekili mahzen, ismül mekan ismi mekandır. Neyin ismi mekanıdır? Hazine fiilinin ismi mekanıdır. El mahallü, müfredi el mahallü ismül mekandır. Halleden, mekanlar, yerler, merkezler anlamında. Halle. Evet. Belki halletmekten aklımıza gelebilir. Yani işlerin hallolunduğu yer diye böyle mekan ismi, el mahal. Başında üstünlü mim görüyorsak zaten ya mastar mimidir ya ismi mekandır. Evet, mahal, işlerin halledildiği yer, yani merkez, mekan gibi böyle bir çağrışım yapabiliriz. El müessesatü müfredi el müessesetü, essese fiilinin ismi mekanı. Müessesetün çoğulu müessesatün, başına eliflam gelmiş el müessesatü, mazisi essesedir. El muhtalidatü karışık, karma, ismi faildir. İhtaladanın ismi failidir. İhtalada, yahtelidu, ihtilat, İsmi faili muhtelit, sonuna t gelmiş, ismi fail müennes olmuş, muhtelidatü. Evet, temesse, tetemessele bi ehemmiye, temessele, yetemesselü, temessül, bir harfi cerri ile önemi gösterir, önemi ortaya koyar anlamlarında imiş arkadaşlar. Ehemmiyet önem demek zaten. Tetemesselü bi ehemmiye, önemini ortaya koymak anlamında kullanılıyor imiş. Sınaa, sanayiden aklımıza gelsin. Sanayi diyoruz. Yapay. Sanayi, sınai. Mastardır. Çoğulu sınaatündür. El gıdaiyetü. Evet, veya sanattan da aklımıza gelebilir. Sanat. Yapılan yer, işte sanayi. Böyle bir çağrışım da yapabilir belki. El gıdaiyetü ismin nesep. El gıdaüdür kökü. İsmin nesep yani aidiyet ifade eden bir isimdir. El gıdaiyetü gıdaya ait, gıda, yiyeceğe ait olan anlamlarında. Evet, kullanılmış. Evet, el gıdaiyetü olmuş. Devrun çoğulu edvarun, rol, sıra anlamında Devretmek deriz. Sıra. Sırasının gelmesi. Devr. Sıra. Sekafiyyün ismin nesep yani ismi mensuptur. Es-sekafetünün ismi mensubudur. Kelimemiz es-sekafetü kültür, kültür demek. Sekafe kültür demek. Bunu ismi mensup yapacağımız zaman yani kültürel anlamını katacağımız zaman sonuna şeddeli y getiriyoruz arkadaşlar. İsmi mensup oluyor. Peki T nereye gitti? Sekafi, sekafetiyyü demedik. Sekafiyyü dedik. Nereye gitti? Şöyle bir kuralımız var. Eğer kelimenin sonunda, ismin sonunda yuvarlak T varsa bunu ismi mensup yapacağımız zaman T düşürülüyor. Dolayısıyla sekafetü ne oluyor? Sekafiyyü oluyor. Aradaki T'yi hasfediyoruz, düşürüyoruz. Sekafiyyü oluyor arkadaşlar. Bu da önemli bir kural. Muhtelifün ismi faildir. İhtelefenin ismi failidir. Çeşitli, farklı, değişik anlamlarında. İsmi fail. El idarat, müfredi el idaratu, edaranın mastarıdır. Edara, yudiru, idarat. Çoğulu da idarattır. Evet, bölümler, departmanlar anlamında. Evet, bayağı bir kelimemiz varmış bu metinde. Evet, havala, yaklaşık, takriben civarında. Bu da çok kullanılan bir kelime. Evet, tevessa, yetevessa'u, tevessu, genişledi, arttı. Vesi'a, mazi, sülasisi, tefeul babından tevesse'a, genişlemek, artmak. Umran, inşaat, konut. Tamirden aklımıza gelebilir. Amera, yamur, tamir, ömür. Bunlar hep aynı kökten. Umran, yani yapılan, inşa edilen şey, tamir edilen şey, konut belki böyle bir basit çağrışım yapabilir. Nisme, kişi, insan. Muaddel ortalama anlamında, çoğulu muaddelat, adeleden ismi mef'ul. El kesafetü masdaru kesüfe yeksüfü. Kesüfe yeksüfünün mastarıymış. Kesüfe yeksüfü mastarı kesafetün. Evet, es-sükkaniyetü ismin nesep, ismi mensup imiş. Fiil mazisi sekene. Bunun ismi faili es-sakinü. İsmi mensubü de, yani bunun es-sakinünün çoğulu es-sükkan, ismi mensubü de es-sükkaniyetü. Zaten sonunda şeddeli bir ye görüyorsak arkadaşlar ismin neseptir o. Yani ismül mensuptur. Bunu bilelim. Sınavda karşımıza belki çıkabilir. Evet, muaddalül kesafeti sükkaniyeti, nüfus yoğunluğu ortalaması demiş. Evet, muaddel ortalama demekti zaten. Buradan evet, nüfus yoğunluğu ortalaması.
Sükkan mahalle sakinleri deriz değil mi arkadaşlar? Mahallede sakin olan, ikamet eden, iskan eden, evi olan kişiler. Kesafet yoğunluk demekti. Dolayısıyla nüfus yoğunluğu ortalaması anlamına geliyor. Misaha, çoğulu misahat, yüz ölçümü alan. Ebraz, beraze, fiil mazisi, ismi faili barizün. Barizün ismi tefdil yani ef'alu kalıbında ebraze olarak geliyor. En belirgin, en açık, en bariz, daha belirgin anlamlarında. Bariz deriz değil mi? Bariz gösteriyor ki bu durum deriz. Barizin ismi tefdili ebrazüdür. Mealim mastarun mimiyün, mimli mastardır. Müfredi malemündür. Alime kelimesinden gelir. Alime bunun mastar mimi nedir? Malemündür. Çoğulu da mealimüdür. Vasıflar, özellikler anlamında. Alemler, alemden aklımıza gelebilir. El me'zena, el me'zenetani. İsmül mekan, müfredi el me'zenetü ezinenin ismi mekanıdır. Başına hem üstünlü mim gelmiş. Me'zene ismi mekan, ezan okunan yer yani minare. Evet, ezandan direkt aklımıza gelebilir. Başında üstünlü mim gördüysek yer anlamını mutlaka hemen yapıştırmamız gerekiyor zaten. Üssiset meçhul, essesenin meçhulü, essesenin meçhulü üssise. Sonuna t gelmiş, müennes olmuş. Üssiset, essese, yüessisü tesis, kuruldu, inşa edildi. Tesis edilmek, inşa edilmek anlamında üssiset de onun fiili mazisi, tesisten aklımıza gelsin. Mingıbel nokta nokta tarafından, sümmiyet isimlendirildi. Meçhuldür, semmanın meçhulüdür. Semma meçhulü sümmiyedir. T gelmiş, müennes olmuş, sümmiyet olmuş. Muzarisini de söylemiş burada. Yüsemmi, mastarı da tesmiye, isimlendirmek. Gurrira meçhuldür. Garrara'nın meçhulüdür. Garrara meçhulü gurrira. Muzarisi yugarriru, mastarı takrir, kararlaştırdı, açıklandı. Evet, büniyet, bina olunmak, meçhul, meçhuldür. Benanın meçhulüdür. Bena meçhulü büniye. Sonuna T gelmiş, büniyet olmuş arkadaşlar. Muzarisi yebni, mastarı binaen. Mastarı binayı kullanıyoruz zaten. Bina edilmek, yapılmak anlamlarında. Fetratün vecizetün. Fetra dönem, vecize kısa, kısa dönem. Kısa bir ara. Dönem, devir, kısa süre, fasıla demiş. Çoğulu feteratün olarak geliyor. Fetratün kelimesinin çoğulu. Vecize kısa öz. Evet, burada tekrar almış zaten. Kısa öz anlamında feilün vezninde sıfatı müşebbehe olması lazım bu. Evet, vecüze, yevcüzü, sıfatı müşebbehesi vecizetün. Huvvilet meçhuldür. Havvelenin meçhulüdür. Meçhul huvvile olmuş. T gelmiş. Huvvilet olmuş. Yuhavvilu muzari, tahvil mastardır. Dönüştürüldü, haline getirildi.
Evet, tahvil, tahavvül, dönüştürmek. Tahvil borsada kullanılan bir ifade sanırım. Dönüştürülmesi anlamında, dönüştürülmüş anlamında buradan aklımıza gelebilir. Ücriyet meçhuldür. Ecranın meçhulüdür. Ecra meçhulü ücriyedir. Ücriye sonuna t gelmiş. Ücriyet olmuş, müennesleşmiş. Muzarisi yücri, mastarı icra, icra etmek diyoruz. Uygulanmak, yapılmak anlamında. El hafriyat. Evet, ismin nesep sonunda şeddeliği gördük. İsmi mensup olduğunu anladık. Hafera, yahfiru. Mastar, yani ismi mensup olmuş. El hafriyetü, çoğulu el hafriyatü. Hafriyat diyoruz. Nedir? Kazıyla ilgili kazı, hafriyat olarak kullanıyoruz. Et-tadilat, evi tadilat yapmak diyoruz. İyileştirmek, düzeltmek. Mastardır. Müfredi tadildir. Adele den tef'il babından mastardır. Addele, yuaddilü, tadilün. Çoğulu da tadilatün. Elif lam gelmiş. Et tadilatü olmuş. Tüstahdemi meçhuldür. İstahdeme yestahdimü. Yestahdimünün meçhulüdür. Yüstahdemü. Müennes olmuş. T gelmiş. Tüstahdemü. Evet olmuştur. Mastarı istihdamen istifal babındandır. Sülasisi yani üç harfli şekli hademedir. Hademe başına hemzesin T gelmiş. İstahdeme olmuş. İstihdam etmek diyoruz. Kullanmak. Kullanıma geçirmek. Evet. Riase mastardır. Raese yer esü den mastardır. Riase baş anlamında değil mi? Başkanlık. Re's baş anlamında. Riasette başkanlık anlamında bir mastar. Rabeta yerbitu ya da rabeta yerbitu mastarı rabtün. Evet, rabetat da rabetanın müennesidir. Rabetanın sonuna bir T gelmiş. Rabetat olmuş. Bir harfi cerri ile birbirine bağlandı anlamında. Evet, rabıtadan aklımıza gelebilir. Tasavvuftaki rabıtadan bağlanma anlamında. Hattun hadidiyyün çoğulu el hutut. Hattunun çoğulu el hutut. Demir yolu. Hadid demir demek. Hadid suresinden biliyoruz. Hat çizgi, yol, demir yolu. Gadet gada yadu gudu oldu haline getirdi, dönüştürdü anlamlarında. Daha birçok da anlamı var ama burada bu anlamlarda, yani bu metinde bu anlamlarda kullanılmış sanırım. Evet, el müzdehiratü ismi faildir. İzdehera iftial babındandır. Evet, izdehera iftial babından. Zehiradır fiil mazisi. Zehira yezheru gelişen, büyüyen, parlayan anlamında. İftial babına geçmiş. Yani başına hemze, birinci harften sonra T gelmiş. İz tehera olmuş. Ama İftial babının birinci harfi eğer Z olursa iftiallenin T'si, iftial babının T'si dala çevrilir. İzdehera olur. Yani istehera demek zor olacağı için izdehera diye T, D'ye çevrilir arkadaşlar. Bu da bir kuraldır. O yüzden izdehera olmuş. İzdehera, yezdehiru, izdihar. İsmi faili müzdehirundur. T gelmiş, müennes olmuş, müzdehiratün olmuş. Elif lam gelmiş, el müzdehiratü olmuş arkadaşlar. Metinde geçen kelimeleri bu şekilde bitirdik. Bu metnin PDF'sini inşallah açıklama kısmına bırakacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Yani okul dışından dinliyorsanız, PDF'niz elinizde yoksa oradan da çıkarabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Beraber tekrar yapmış olduk. Videodan istifade ediyorsanız çalışmalarımıza destek olmak amacıyla abone olabilirsiniz. Paylaşımda bulunabilirsiniz. Ücretsiz bir şekilde. Hepinize kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Allah'a emanet olunuz.